Değişim TV ekranlarından herkese iyi akşamlar değerli izleyenler. Ben Emine Kaya, günün sıcak gelişmeleriyle karşınızdayım. Diyarbakır Şanlıurfa yolunda meydana gelen iki ayrı kazada bir kişi hayatını kaybederken biri ağır, iki kişi de yaralandı.
İki ayrı kaza, aynı güzergahta Diyarbakır-Şanlıurfa yolu Kantar Kavşağı Köprüsü'nün altında meydana geldi. 34 FNP 042 plakalı otomobilin sürücüsü direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu metrelerce takla atarak durabildi. Araçta bulunan iki kişiden biri kendi imkanlarıyla çıkarken biri araçta ağır yaralı şekilde kaldı. Kazanın 112 acil çağrı merkezine bildirilmesi üzerine olay yerine sağlık, polis ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Sağlık ve itfaiye ekipleri ağır yaralı sürücü ve yanındaki diğer kişiyi kontrollü bir şekilde sedyeye alarak ambulans ile hastaneye sevk etti. Yine aynı güzergahta üst geçit yerine refüjden yolun karşısına geçmeye çalışan 50 yaşlarındaki adama araba çarptı. İsmi öğrenilmeyen şahıs, olay yerinde hayatını kaybetti. Her iki kazayla ilgili inceleme başlatıldı.
Gençlik Haftası çerçevesinde bir araya gelen bisiklet tutkunları 19 Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı için Şanlıurfa sokaklarında pedal çevirdi. Şanlıurfa sokaklarında tur atan bisiklet tutkunları görsel bir şölen oluşturdu.
19 Mayıs Atatürk'ü Anma, Gençlik ve Spor Bayramı çerçevesinde Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi ve Şanlıurfa Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü tarafından bisiklet turu düzenlendi. Çok sayıda bisiklet tutkununun bir araya gelerek gerçekleştirdiği bisiklet turu, Şanlıurfa Müze Kompleksinde start aldı. 7'den 70'e kadın ve erkeklerin yoğun ilgi gösterdiği etkinlikte bisiklet tutkunları Kızılkoyun Nekropolü, Balıklı Göl Platosu ve tarihi çarşıların olduğu yol güzergahından geçerek görsel bir şölen oluşturdu.
Gençlik Haftası çerçevesinde gerçekleşen bisiklet turu ikinci toplama merkezi önünde son buldu. 19 Mayıs Atatürk'ü Anma, Gençlik ve Spor Bayramı, Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'nin hafta boyunca düzenleyeceği çeşitli etkinliklerle kutlanacak.
Sabah kahvaltılarının olmazları arasında yer alan Siverek peyniri, koyunların sağılmasıyla birlikte rafları beyaza bürüdü. Tarım işçileri, il dışından gelen vatandaşların ve tatlıların vazgeçilmezi olan Siverek peynirine rağbet arttı.
Siverek'te özellikle ilkbahar aylarında koyunlardan alınan sütler mayalandıktan sonra vatandaşların sofralarına gidiyor.
Taze peynir dediğimiz tuzsuz peynir 65-75 arasındadır. Bir de kaynatılmış peynirlerimiz var. Onlar da 110 lira, 120 lira, 130 lira. Kalitesine göre değişiyor yani.
Tescilli Siverek peyniri doğal olması ve halk tarafından rağbet edildiğini baharın sonlarında talep arttı.
İçin yani fiyatlar düşmez. Zaten dışarıya baktığın zaman fiyatlarımız çok uygundur. Yani mesela bugün batıda adam fabrika peyniri mesela yağsız fabrika peyniri alıyor kilosu 200 TL civarında bir parayla. Bizde yani 110 lira, 120 lira, 130 lira uygun bir fiyattır yani öyle yüksek bir fiyat değil yani.
Uygun koşullarda muhafaza edilmesi durumunda 2 yıl bozulmadan kalan peynir sağlık açısından da faydalı olduğu biliniyor.
Kazanacağı bir şey varsa o da bu yaylım dönemde kazanıyor yani. Çünkü şimdiki adamlar hep feni yem veriyor. Bir yem
Siverek ilçesi tarihi kapalı çarşıda bulunan peynirci esnafı Cuma Oldurur Siverek peynirine hem mevsimlik tarım işçilerinin hem de il dışında yaşayan insanların rağbet gösterdiğini kaydetti.
Gelen de var. Hayır. Şöyle gelen de var. Kaynatılmış gelen olanlar da var. Ha, biz bunu işte bizim Siverekler bunu alıp kaynatıp yiyorlar. İşte genelde Urfa tarafları salamura yapıyor. İç Anadolu'na gönderiyoruz. Onlar da tulum yapıyorlar çömlekte.
Zengin yemek kültürüyle öne çıkan kentlerden biri olan Şanlıurfa'da tescillenen Siverek peyniri, kahvaltının yanı sıra kullanıldığı tatlılarla da halkın vazgeçilmezi arasında yer alıyor.
Bu da bizim yaprak peynir dediğimiz.
Bu kaynatılmış peynir.
Tabii Kaynatılmış yaprak.
Bu ne kadar kalıyor abi? Ne kadar kalıyor?
Ya bu 2 sene de kalsa hiçbir şey olmaz. Soğuk.
Hiç bozulmaz.
Hiç bozulmaz yani. Su oranı randımanında olduğu zaman hiç bozulmaz. Ama su oranı
Doğal ve el ile yapılan Siverek peyniri 120 liraya kilosu satılırken fabrika yapımı peynirler ise 200 liradan alıcı bulunuyor.
Yiyorlar yani artık. Bu da bizim örgü peynirimiz.
Evet.
Siverek Diyarbakır bölgesine.
Maliyeti artan üreticiler ise yem fiyatlarının düşülmesini istiyor.
Yok, yormasına daha biraz var. Çok sıcak.
Önce soğuması mı gerekiyor biraz?
Şanlıurfa İl Emniyet Müdürlüğü tarafından şehit polis yakınlarına yönelik Trabzon, Rize ve Batum gezisi düzenlendi.
Şanlıurfa İl Emniyet Müdürü Mehmet Murat Ulucan ve eşi Selda Ulucan önderliğinde şehit yakınlarına unutulmaz bir gezi düzenlendi.
Yani o yüzden dedim hani biz de kadın olarak şey yapıyoruz, erkeklerin işi gerçekten zor.
16-19 Mayıs tarihleri arasında 4 gün süren Karadeniz gezisinde Şanlıurfa'da yaşayan şehit polis aileleri havayolu ile Trabzon'a geçti. Burada ilk önce Trabzon'un tarihi ve turistik yerlerini gezen şehit yakınları, daha sonra karayolu ile önce Rize, ardından da Gürcistan'ın Batum şehrini doyasıya gezme fırsatı buldu. Şehit polis, anne, baba, çocukları ve yakınlarının yer aldığı gezide, unutulmaz anlar yaşayan aileler emeği geçenlere teşekkür etti. Şehit yakınlarının bu tür gezilere ihtiyacı olduğunu aktaran şehit yakınlarından Aziz Kurt, Şanlıurfa İl Emniyet Müdürümüz Mehmet Murat Ulucan ve eşlerine çok teşekkür ederim. Sosyal Hizmetler Şubesi'ne çok çok teşekkür ediyoruz. Böyle bir gezi tertiplediklerinden dolayı kendilerine minnettarız. Gerçekten şehit yakınlarının böyle bir geziye, moral ve motivasyona ihtiyacı olduğunu düşünüyoruz, dedi. Şehit polis memuru Abdülkadir Oğuz'un babası Şevket Oğuz da, güzel gezi için emeği geçenlere teşekkür etti.
Şanlıurfa'nın tescilli yöresel lezzetlerinden biri olan isot için fide dikimine başlanıldı. Ata tohumuyla üretimi yapılan 700 bin isot fidesinden 200 bini toprakla buluştu.
Şanlıurfa'nın tescilli yöresel lezzetlerinden olan acı tadıyla meşhur isot fidesi dikimine başlanıldı.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi seralarında ata tohumu ile yetiştirilen isot fideleri havaların ısınmasıyla birlikte toprakla buluştu. Şanlıurfa mutfaklarının vazgeçilmez baharatları arasında yer alan tescilli yöresel lezzetlerinden olan isot için fide dikimine başlanıldı. Acı tadı ve farklı aromasıyla bilinen isot, Şanlıurfa'dan dünyanın birçok ülkesine ihraç ediliyor. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Tarımsal Hizmetler Daire Başkanlığı Tarımsal Üretim ve Geliştirme Şube Müdürlüğü seralarında üretimi yapılan isot fideleri şaşırtma tekniği ile toprakla buluşturuldu. 40 dekarlık alana 200 bin fide dikildi, geriye kalan 500 bin fide ise sosyal belediyecilik kapsamında vatandaşlarımıza dağıtılacak. Havaların ısınmasıyla birlikte tarlaya inen vatandaşlar fideleri özenle toprağa dikti.
Adana'da işten çıktıktan sonra bisikletiyle evine giden kişi otomobilin çarpması sonucu ağır yaralandı.
Kaza, Seyhan ilçesine bağlı Çınarlı Mahallesi Turhan Cemal Beriker Bulvarı'nda meydana geldi. Alınan bilgiye göre, Taner Çetinkaya, çalıştığı iş yerinde mesaisinin bitmesiyle bisikletine binerek evine doğru gitmeye başladı. Bu sırada sürücüsü henüz tespit edilemeyen 33 AJJ 723 plakalı Seat marka otomobil, Taner Çetinkaya'nın kullandığı bisiklete çarptı. Çarpmanın etkisiyle Taner, bisikletin üzerinden yola savruldu.
Kazayı gören vatandaşlar durumu polis ve sağlık ekiplerine bildirdi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri yaralıyı Seyhan Devlet Hastanesi'ne kaldırdı. Yaralının durumunun kritik olduğu öğrenildi. Polis otomobil sürücüsünün kim olduğunu tespit etmek için bölgedeki güvenlik ve KGS kameralarını incelemeye başladı.
Adana'da kadın kılığına girip tabanca ve pompalı tüfekle soygun yapmaya çalıştıkları kuyumcudan iş yeri sahibinin çekmeceyi açmasıyla korkup kaçan 3 şüpheli ile onların kuryeliğini yapan bir şahıs tutuklandı.
Olay, bir hafta önce Sarıçam ilçesi Şahintepe mahallesindeki Zafer A.'ya ait kuyumcuda meydana geldi. İddiaya göre, kadın kılığına giren 3 silahlı, motosiklette kuyumcunun önüne geldi. İş yeri sahibine silahı doğrultan şüpheliler, kuyumcunun çekmeceyi açmasıyla kaçtı. İhbar üzerine gelen polis ekipleri, olay anının da yansıdığı güvenlik kamerası görüntülerini inceledi. İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Gasp Büro Amirliği ekipleri, şüphelilerin olay yerine yakın bir bölgeye minibüsle geldiğini, daha sonra aracın içinden çıkardıkları motosiklette kuyumcuya gittiklerini belirledi. Ekipler, teknik takip sonucu ilk olarak şüphelilerin soygun girişiminde bulunurken giydiği kıyafetleri boş bir araziye atılmış halde buldu. Şüphelilerden Bekir E., İbrahim Y., Yusuf Ö., olayda minibüsü kullanan Ümit Ö., çıkarıldıkları mahkemece tutuklandı. Diğer şüpheli MC ise adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.
Haliliye Belediyesi Çocuk Trafik Eğitim Parkı'nda düzenli olarak verilen eğitimlerle çocuklara trafik kültürü ve yaya öncelikleri anlatılıyor.
Trafik polisiyim. Sizinle biraz trafik kurallarından bahsedeceğim.
Çocuk Trafik Eğitim Parkı, Şanlıurfa Valiliği koordinesinde Haliliye Belediyesi, İl Emniyet Müdürlüğü ve İl Milli Eğitim Müdürlüğü işbirliğinde düzenlenen eğitimlerle minik misafirlerini ağırlamaya devam ediyor.
Dur işareti. Peki karşıdan karşıya nasıl geçiyorsun?
İlk önce
Şimdi siz dışarıda arkadaş...
Trafik bilincinin ve kültürünün aşılanması, yaya önceliklerinin öğretilmesi, trafik kuralları ve levhaların tanıtılmasının amaçlandığı eğitim ile ilçe sınırlarındaki okullarda eğitim gören öğrenciler, Çocuk Trafik Parkı'na götürülüyor. Burada görevli trafik polisi tarafından uygulamalı ve teorik eğitim alan çocuklar, akülü araçlara binerek sürücülük deneyimi yaşıyor.
Yol boş mu? Evet. Koşarak mı geçiyorum? Hayır. Hızlı adımlarla. Evet, karşıya geçelim.
Levhaların, yaya geçitlerinin, yaya üst geçidi ve kavşakların olduğu çocuk trafik parkında tüm kurallara dikkatle uyarak akülü araçları süreme keyfi yaşayan minikler, keyifli zaman geçiriyor. Kendilerine sağlanan alanlarda öğrenme şansı bulan ve çocuk oyun alanında eğlenen çocuklar, kendilerine sağlanan imkanlar nedeniyle Haliliye Belediyesi'ne ve Belediye Başkanı Mehmet Canpolat'a teşekkür ediyor.
Adıyaman'da iş yeri defalarca soyulan bir vatandaşın hırsıza yaptığı güvenlik uyarısı şaşırttı.
6 Şubat'ta meydana gelen depremde Adıyaman'da binlerce bina yıkılmış ve binlerce vatandaş ise enkaz altında kalarak hayatını kaybetmişti. Deprem sonrası ağır hasar, orta hasar,
De hırsızlara bir şey olsun diye böyle bir yazı.
boşuna içeri girme, bina ağır hasarlı, yazılı bir uyarıda bulundu. Yaldız, hırsızlara yaptığı uyarı yazılarını da bina içerisine ve önüne koydu. Ağır hasarlı binanın alt kısmında bulunan iş yerinden belirli aralıklarla iş yeri malzemelerinin çalındığını belirten Faruk Yaldız, "Bizler depremde insanları canlı kurtarmanın peşine düşmüşken hırsızlar ise kendi işinin peşine düştü. İş yerimizde ne var ne yok hepsini çaldılar. Her geldiğimde bir şeyler çalınmıştı. Bu olaylara karşı dayanamadım, İş yeri içerisine ve dışına levhalar astım. Sayın hırsız kardeşim, içeride çalınacak bir şey kalmadı, İçeriye boşuna girmenin anlamı yok. Bina ağır hasarlı, seni düşünüyorum diye bir levha astım. Bize yarayacak bir şey kalmadı, diye konuştu.
Sayın hırsız kardeşim, içeride çalınacak bir şey kalmadı. İçeriye boşuna girmenin bir anlamı yok. Bina ağır hasarlı, seni düşünüyorum diye bir levha astım. Bundan dolayı da hırsızlara bir şey olsun diye böyle bir yazı yazdım.
Diyarbakır'ın Kayapınar ilçesinde alkollü sürücü dur ihtarına uymadı. Şüpheli şahıs 4 kilometrelik kovalamaca sonucu yakalandı.
Alınan bilgilere göre, BK idaresindeki 06 AK 0301 plakalı otomobil, Kayapınar ilçesinde Dorşin ve Nazım Hikmet Caddesi kesişiminde polis ekiplerinin dur ihtarına uymayarak kaçmaya başladı. Polis ekipleri, şüpheli şahısla 4 kilometrelik kovalamaca yaşadı. Şahıs, Mahabat Bulvarı 75. Cadde üzerinde aracının lastiği patlak şekilde yakalandı. Ekipler, otomobilde arama yaparken, sürücü BK ise duramayacak kadar alkollü çıktı ve işlem yapılmak üzere önce hastaneye, daha sonra karakola götürülerek gözaltına alındı. BK'nin kaçarken başka araçlara çarptığı belirlendi.
Alternatif tıpta birçok bitkinin çoğu hastalığa iyi geldiği bilinmektedir. Akgünlük sakızı olarak bilinen ve bu bitkide birçok solunum yolu enfeksiyonlarına ve cilt bakımına iyi geldiği biliniyor.
Günlük ağacı adı verilen bir ağaçtan elde edilen reçinelerin faydalarının fazlasıyla olduğu söyleniyor. Öksürük başta olmak üzere mide yaraları, balgam söktürücü ve cilt bakımı gibi birçok derde deva olan günlük sakızı, yaraların da kısa sürede iyileşmesinde önemli rol oynamaktadır.
Sakız haline çevrilmesine veya kristalize olarak kullanılmasıyla, haşlanmasıyla, suyunun tüketilmesi veya yağ halinde buharının tüketilmesi gibi farklı formlarından yararlanabiliyoruz. Bu günlük sakızı öksürüğe, astım, üst solunum yolu enfeksiyonlarına, aynı zamanda cilt bakımına, saç bakımına ve birçok yararlı etkisi bulunmaktadır. Ödem atıcı etkisi olduğuna dair çalışmalar da başlatılmış ve bu günlük sakızının tüketimi şu şekilde olabilir. Öksürüğe iyi gelmesini istiyorsak eğer bir tavanın içerisinde 5-6 adet küçük sakızı, yani kristalize halinde atıyoruz. Su veya yağ hiçbir şey olmayacak. Üzerine nemli bir havluyla kapatabiliriz veya herhangi bir havluyla kapatmamız yeterli olacaktır. Üstünü kapattığımız zaman o sıcağa maruz kalan sakızlar biraz daha buhar yoluyla kavrulmaya, yani içerisindeki yağın dışarıya çıkmasını sağlayacaktır. Bu da tamamen buhara dönüşmüş o anlamına geliyor.
Akgünlük sakız öksürüğe, astım, solunum yolu enfeksiyonlarına, cilt bakımına, saç bakımına ve birçok yararlı etkisi bulunmaktadır.
O buharını alırken soluyabiliriz. Günde 2 defa bunu öksürük için iyi olmasını istiyorsak yapabiliriz sabah akşam şeklinde. Onun dışında cilde de iyi geliyor. Yağını,
Ödem atıcı etkisinin olduğuna dair bir takım çalışmaların da başlatıldığı bilgisi yer almaktadır, dedi.
Mesela bir süre belli hayvanları yemiyorlar. Hiç merak etmiyorlar kendilerini. Sadece hani hayvandan, ondan.
Gaziantep hava sahası gece saatlerinde tanımlanamayan bir cisim görüldüğünün rapor edilmesi üzerine uçuşlara kapatıldı. Hava sahasının kapatılması üzerine Gaziantep Havalimanı'na inecek uçaklar çevre illere yönlendirilerek uçuş bekleyen yolcuların bekleyişi ise sürüyor.
Gaziantep hava sahasında gece saat 00:30 sıralarında tanımlanamayan bir cisim görüldüğünün rapor edilmesi üzerine Gaziantep Hava Trafik Kontrol Kulesi'ne bildirdi. Tanımlanamayan cismin hava trafik kontrolörleri tarafından da teyit edilmesi üzerine hava sahası uçuşlara kapatıldı. Gaziantep Havalimanı'ndaki uçuş trafiği durduruldu. Hava sahasının uçuşlara kapatılması üzerine Gaziantep Havalimanı'ndaki gidiş ve geliş uçuşları durduruldu. Gaziantep'e inişi planlanan Şanlıurfa ve Adana havalimanlarına yönlendirilirken gece beri Gaziantep Havalimanı'ndan yapılması planlanan 13 kalkış, 13 iniş olmak üzere 26 seferin iptal edildiği öğrenildi. Gaziantep hava sahasının ne uçuşlara açılacağı konusunda henüz bir bilgi bulunmazken, konu ile ilgili makamların kısa süre içerisinde resmi açıklama yapmasının beklendiği öğrenildi.
Evet değerli izleyenler, sırada Urfa Değişim Gazetesi'nin manşetlerinde hangi haberler var onlara bakalım. Siverek peynirine mevsimlik tarım işçilerinden rağbet, Urfalı oyuncunun Bay Kemal performansı, 19 Mayıs coşkuyla kutlandı, Şanlıurfa'da uzman doktor obeziteye karşı uyardı, Dev Teşti'ndeki diş hastanesinde son çalışmalar, 15.000 TL'nin altındaki kredi kartlarına yeni düzenleme, şehadet getirerek Balıklı Göl'de yüzdü, Beyaz Gül her zaman gençlerin yanındayız. Türkiye'de nesli tehlike altındaki türler korunarak geleceğe aktarılacak. Araba almaya gitti, başına gelmeyen kalmadı. Değerli izleyenler, spor haberimize devam edelim.
Şanlıurfaspor 3 puan için sahaya çıkıyor. İkincilik gruplarında son durum. Evet değerli izleyenler, bugünlük haberimizin sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte günün sıcak gelişmelerini sizlere aktarmak için karşınızda olacağım. İyi akşamlar.